Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir videomuza başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu tarot destesini birazdan sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarımız için karıştıracağım. 20-31 Ekim arası için şöyle genel bir duygu durum açılımı oluşturacağım. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Dilerim ki gönlünüzden geçenler çıkar açılımınızda. Ben en doğru rehberliği almaya niyet ederek ve tabii ki en doğru şekilde siz sevgili koçlara aktarmaya niyet ederek kartlarımı karıştırmaya başladım. Sizler de lütfen kartlarıma konsantre olun. Sizin de enerjileriniz kartlarıma geçsin ve genel duygu durumla alakalı 20-31 Ekim arası için tarot bize nasıl bir rehberlik sunacak bunu görebilmek adına açılımı oluşturmaya başlıyorum. Bu arada sevgili koçlar, bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun açıklama kısmında ekli olacak. Oradan bana ulaşarak kişisel danışmanlık da alabilirsiniz. Bu hatırlatmayı da yapalım ve tabii ki her zaman olduğu gibi bunun genel bir açılım olduğunu ve genel açılımlarda %100 nokta atışı yapmamızın elbette ki mümkün olmadığını da söylemek isterim. Her zaman söylediğim gibi. Evet, genel enerji bu yönde ama sizler tabii ki istisnada olabilirsiniz. İşte bu yüzden bilenlerin mutlaka yükselen burçlarını dinlemelerini, hatta bilenlerin mümkünse ay burçlarını bile takip etmelerini istiyorum. Zaten genel açılımlarda özellikle yükselen burcunuzu takip etmeniz çok çok önemli sevgili koçlar, bilginiz olsun. Şimdi genel anlamda güzel bir açılım olduğunu söyleyebilirim. Güzel haberlerinizin olacağı, duymak istediğiniz şeylerin olacağı bir süreç olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tek tek tabii ki yorumlamaya başlayacağız ama genel enerjiyi de ben bu süreç için açıkçası beğendim. Şöyle başlayalım. Davalı kişi olanlar varsa aramızda, özellikle parayı ilgilendiren bir davaysa, nafaka, tazminat, miras, böyle bir süreçten geçen sevgili koçlar varsa bakın bu davayla alakalı güzel haberleriniz olacak. Başta da söylediğim gibi güzel haberleriniz olacak demiştim. Bu davayla ilgili hakikaten güzel gelişmeler, güzel haberler, güzel olumlu şeyler yaşayacağınız bir süreç olacak gibi görünüyor. Özellikle parayla alakalıysa. Tabii ki hani para dışında bir şey içinde böyle bir dava varsa yine sizin için olumlu olur ama biraz daha uzayabilir. Ama işte nafaka, tazminat, miras, işte iş mahkemesi, hani böyle bir davanız varsa bu süreçte destekleniyorsunuz. Bunu söyleyebilirim. Ya da böyle bir yakınınız varsa onunla alakalı bu güzel haberi alacaksınız gibi görünüyor. Bu anlamda dava işi olan, mahkeme işi olan sevgili koçlar gerçekten şanslı bir sürece giriyorlar gibi. Ama bunun yanı sıra kendi içinizde çözemediğiniz, kendi içinizde bir türlü işte doğru karar veremediğiniz durumlar, olaylar yaşıyorsanız kişiyle alakalı veya bir olayla alakalı, bunun içinde böyle bir artık netleşip doğru kararı vermek adına da bazı girişimleriniz olacak gibi görünüyor. Bakın, bir muradınız var ayrıca. Şimdi diyeceksiniz ki kimin yok ki? Evet, hepimizin var. Hepimizin hayalleri var, istekleri var, muratları var. Ama sizin dileğiniz, niyetiniz, olmasını istediğiniz şey her neyse sevgili koçlar, bu süreçte yani 20 Ekim ve sonrasında Ekim sonuna kadar olma olasılığı zaten çok yüksek ama velev ki olmadı, yani niyetiniz, dileğiniz olmadı. O niyetle, dilekle alakalı güzel gelişmeler, sizi memnun edecek, mutlu edecek olaylar. Dediğim gibi birçoğunuz için o dilek hani gerçekleşir gibi görünüyor. Ama velev ki gerçekleşmedi, umudunuzu kaybetmeyin. Hani Kasım'da gerçekleşir en kötü. Çünkü artık o murat, o dilek size sunulmaya hazır gibi görünüyor. Ne için dua ediyorsanız dualarınız makbul gibi görünüyor. Sevgili koçlar, bu anlamda da bakın tüylerim diken diken oldu. Şimdi şöyle, kendi iç dünyanızda savaşlarınız var ve bu bir kişiyle alakalı gibi. Açık söylemem gerekirse bana biraz özel hayatınızdaki kişiyle alakalı gibi geldi. Yani evliyseniz, bir birlikteliğiniz varsa, flörtünüz varsa bir böyle kafanızda oturmayan bir şeyler var gibi. Ya da böyle geçmişte bıraktığınız biri varsa, yani yeni ayrıldıysanız birlikte olduğunuz kişiden, yine belki bu ayrılıkla alakalı kafanızda oturmayan bir şeyler var. Şimdi ayrı olanlara kavuşma olur gibi görünüyor. Oraya geleceğim ama birlikteliği olanlar için de dediğim gibi kafanızda oturtmaya çalıştığınız bir böyle işte o dengeyi aradığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Yani partnerle alakalı kafanızı karıştıran şeyler var. Partnerin belki size yaşattıklarıyla alakalı, belki davranışlarıyla alakalı, belki konuşması, artık bilemiyorum ama böyle bir kafanızda oturmayan bir şeyler var. Bu süreçte biraz zihninizi bu anlamda yoracaksınız gibi. Partneri böyle bir çözmeye çalışacaksınız gibi görünüyor. Ayrı olanlar için barış var dedim çünkü Küsseniz, yani bu arada özel hayatınızdaki kişi olmak zorunda da değil elbette. Belki ailenizden biriyle görüşmüyorsunuz. Belki bir arkadaşınızla görüşmüyorsunuz. Belki işte yeni bir ilişkiniz bitti. Konuşmuyorsunuz, görüşmüyorsunuz. Ben sonuç olarak genelleyerek ve kendimce örneklendirerek anlatıyorum ama siz lütfen kendi hayatınıza göre değerlendirin bu söylediklerimi. Bir barış var. Karşı taraf size bir adım atmak istiyor ama bir mahcubiyeti de var. Onu da söyleyelim. Yani aslında bu adımı size gerçekten atmak istiyor ki bu süreçte de atar gibi görünüyor ama bir mahcubiyeti de var. Şimdiye kadar belki bu adım gelmediyse de utandığı bir durum var. Artık bu küslükte, bu dargınlıkta ya da bu ayrılıkta kendisinin büyük hataları olduğunu düşünmüş ve buna artık kanaat getirmiş olabilir. Şimdi bu adımı atarken ya ben bu adımı atacağım ama bana nasıl bir tepki verecek korkusu olabilir, mahcubiyeti olabilir. Sonuç olarak bu adımı çok daha önce belki atardı. Ama o mahcubiyet onu durdurmuş. Evet, hala bir mahcubiyet var ama aynı zamanda bir cesaret de almış. Yüksek ihtimalle sizden de almış olabilir o cesareti. Bu adım gelir gibi görünüyor. Yani küs olduğunuz, dargın olduğunuz biri varsa bu özel hayatınızdaki kişi de olabilir. Bir arkadaş, aileden biri de olabilir. Size barış anlamında bir adım gelecek gibi görünüyor bu süreçte. Sevgili koçlar, bunu isteyenler, bekleyenler için de müjdeler olsun diyelim. Bunun yanı sıra yine belki aileden, belki sosyal çevrenizden, belki bir arkadaşınız sizden bir yardım talebinde bulunacak. Maddi ya da manevi. Şimdi bu kişisel bir açılım olsaydı net bir şey söyleyebilirdim ama böyle genel açılımlarda dediğim gibi net konuşmayı sevmiyorum. Bir yardım talebinde bulunacak sizden. Siz de o yardımı ona edeceksiniz gibi görünüyor. Çünkü sizin için önemli biri bu. Sizin için değerli biri ve o yardımı ona yapacaksınız gibi duruyor sevgili koçlar. Sizi pişman etmez inşallah ki edeceğini de düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi sizin için önemli, değerli birinin böyle bir yardım talebi olacak sizden ve siz de hani seve seve bu yardımı yapacaksınız gibi duruyor. Yapmalı mısınız? Kesinlikle yapmalısınız. Hele ki böyle gökyüzü hareketleri anlamında böyle zor bir süreçten geçerken işte tutulmalar, yine retro dönemine giriyoruz biliyorsunuz. Bütün bunlar olurken birilerine bir faydanızın olması da sizi manevi anlamda kesinlikle yükseltiyor gibi görünüyor.
Manevi olarak da insanların gözünde de kendi iç huzurunuz anlamında da bu yardım size iyi gelecek gibi görünüyor efendim diyerek bu açılımla alakalı söyleyeceklerim artık bu kadar diyorum. Zaten beni yakından takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel açılımlarda çok ince ayrıntıya girmem. Böyle net olan şeyleri en net şekilde, en sadeleştirerek, daha doğrusu böyle ayrıntılarda boğulmadan sizlere aktarırım ki hem sizlerin canını sıkmayayım hem de daha fazla insanın hayatına dokunabileyim sevgili koçlar. O yüzden söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. İyi ki varsınız. Hala kanalıma abone olmadan videolarımı izleyen arkadaşlar varsa sizlerin de kanalıma abone olmanızı rica ediyorum efendim. Ve bir sürçülisan ettiysem ki eminim ki etmişimdir, her birinizin affına sığınarak bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.